Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuzda arabanın plastik dış aksamda plastik aksamın e, boyasıyla alakalı bazı bilgiler vermeye çalışacağım. E, şu ön, şu kasnak ve şuradaki silecekler benim bayağı kötüydü. Özellikle şu uç taraflar. Şöyle yansıyabiliyor mu? Evet. Şu uç taraflar bayağı kötüydü. Solmuştu. Güneş yanıkları vardı. Şöyle harita şeklinde çizgiler falan vardı. Aynen şunda da yanıklar vardı. Şöyle şu silecekte de vardı. Bunların videosunu çekemedim. O an öyle bir an gelişti. Direkt aldım, boyadım. Ee, videosunu çekmemiştim ama şimdi farklı bir çalışma yapacağım yine. Hani bu da e, ortalama herhalde bir üç ay falan oldu bunları boyayalı. Hala şu anda yeni gibi duruyor. Şöyle bakıldığında gayet düzgün duruyor. Temiz duruyor. Parlak duruyor. Gayet parlak duruyor. Düzgün duruyor. Temiz duruyor. Hani eskisine göre baya baya düzgün duruyor. Şu şuradaki panel e, normal yeşil çitten yapmıştım. Siyaha boyadım. Ablemi şöyle şuraya taktım. Hani karşıdan görüntüsü de güzel oldu onun. Şimdi benim hoşuma gitmeyen şey şuradaki aynalar. Aynalar şöyle soluk duruyor. Ve bir de böyle şöyle yaptığınızda o güneş yanığı şöyle şöyle baktığınızda, bastırdığınızda yontulmalar meydana geliyor. Şunlar hani güneş yanığından bayağı etkilendiğini görürsünüz. Şimdi bunu zımparalayacağız. Şurayı maskeleyeceğim komple. Yerinden çıkarmayacağım. Ee, maskeleyeceğim komple. Zımparalayacağım her tarafını yüz seksenlik zımparayla. Ondan sonra sprey boyayla boyayacağım. Aynı şekilde şuradaki e, kulplar şunlar. Bunları da boyayacağız. Şuradaki özellikle bayağı bir kötü. Şöyle şöyle güneş yanıkları var. Bunları siyaha boyayacağım. Siyah sprey boyayla şuradaki güneş yanıklarını kapatacağım. Dediğim gibi komple etrafını maskeleyip zımparalayıp ondan sonra yapım aşamasında gösteriyor olacağım. Niye odaklanamıyorsun?
Çıraklarım sağlam ya. Evet. Maskemiz yapıldı. Şöyle.
Şimdi spreyimiz hazır. Burada dikkat edeceğimiz en önemli şeylerden birisi çok yaklaştırıp yoğun bir şekilde boyayı püskürtmememiz gerekiyor. Püskürttüğümüzde damlacıklar olacaktır aşağıya doğru. Ve sıkarken de biraz böyle toz, yani her tarafı tozla kaplıyormuş gibi bir his vereceğiz böyle. Yayacağız. Yani şu taraflara kadar da geleceğiz spreyle. Öyle yoğunluğu o şekilde yakalayacağız. Biraz fazla gidecek boya ama bunun üslubu bu şekilde olacak.
İdare etsin yani abi.
Evet, başlıyoruz.
Evet, başlıyoruz.
Yani bunu e, onu da söyleyeyim. Hani zımparaladık tertemiz. Sonra e, asetonla sildik. Hiçbir şekilde toz torpacık kalmadı. Hani aynen öyle.
Tozunu aldım.
Ondan sonra şimdi artık boya zamanı. Yaklaşık yirmi beş otuz santim bir aramızda mesafe var. Şöyle görüyorsunuz. Şimdi şu an hiçbir şekilde bir yerde böyle pütürlenme yok, akma yok. Taşırdık çünkü etrafına doğru. Bu biraz çekecek. İkinci katı yapacağız daha sonra. Şimdi kapı koluna geçeceğiz. Bu şekilde. Burada da belirli bir mesafeden taşırıyorum.
Yanlarına, kenarlarına.
Şöyle.
Evet.
Bu da tamam. Çek çek bekleyeceğiz.
Aynen.
Şimdi buraya geldik. Yani on beş yirmi santimden dikkat ederseniz fazla yaklaştırmıyorum. yirmi santim mesafe en fazla. Oradan dağıtarak yaydık. Şimdi sileceğe geçelim. Şimdi aynı zımparaladık. Hazır. Şimdi diğer taraftan. Zaten
Baştan almayacak abi. Şey yapsak, kapağı biraz aşağı indirsek.
mantıklı abi. Sezgin abi bize teklif verdi. Bunu düşünmemiştim.
Evet. Tarafı yok mu?
Tamam. Şimdi diğer tarafı yapacağız. Biz buranın mas buranın maskesini yapana kadar burası çekmiş olacak. Orayı ikinci kat, son kat vuracağız. Ondan sonra buraya başlayacağız. Yine aynen o taraf yapıldı. Şimdi burayı maskeledik. Maskelerken de hiçbir şekilde bir nokta kadar dahi boşluk bırakmamamız gerekiyor. Şimdi burayı yapacağız. Daha sonra çekmiş oldu. Şu an çekmiş zaten. Orayı yapacağız. Tekrar buraya geleceğiz. İlk katını yapıyoruz gene. Yine yaklaştırmıyoruz. Uzaktan şöyle.
Tekrar. Burada aynanın içine şuraya. Gel şimdi arka tarafa. Evet, ilk yapılan yer burası. İlk astar atılmıştı. Şimdi şöyle elimizi dokundurduğumuzda yapışmıyor. Çekmiş. Zaten sprey boyalar çabuk çekiyor. Bir de alırken hani kaliteli bir boya alırsanız e, Akçalılar çok güzel. Hani bu konuda hakkını veriyor. E, şu an çekti. Gayet iyi. Şimdi bir hafif bir püskürtme yapacağız. İkinci ve son katı yapacağız. Aynı şekilde bunu biraz daha uzaktan. Normalde yirmi santim yirmi beş santim ise biraz daha otuz santime kadar uzaktan yapacağız. Çünkü zaten alt tabaka tamamlandı. Sadece şimdi parlatma amaçlı yapacağız. Tamam. Aynı şekilde buraya devam edeceğiz. Dikkat ederseniz dağıtıyorum. Pütürlememesini özen gösteriyorum. Bu da tamam. Şimdi burayı biraz bekleyeceğiz. Burayı daha yeni yaptığımız için bu beş on dakikada bekleyeceğiz. Daha sonra burayı da alacağız. Sonra gazeteleri söküp son halini göstereceğiz. Evet. İkinci katı vuracağız. Şimdi birinci katı vurduk. Şu anda artık yapışmıyor. Çekti bir aradan on on beş dakika, bu arada bir voleybol oynadık. Şimdi kurudu, çekti. Şimdi tekrar son katı yapacağız. Buralar zaten ikinci kat vurulmuştu. Şimdi on dakika sonra maskelerini alacağız. Ve bitireceğiz.